Ay sıçayım. Dur ben çıkartacağım şimdi. Şimdi gelmesi lazım. Otomatik algılamıyor bazı oyunları. Ha bu Cam Girl muhabbetini sırf ergen tayfayı jetlemek için koymuşlar. Hiçbir işlevi yok. Ne Cam Girl'ü? Ha evet evet ya, o senaryonun o kısmı bence çok boş ya. Bence de hoş değildi o yani. Ritimli ateş etme oyunun ismi B P M. B P M. Bullet per minute. <laughs> Ya unutmuştum ya. Çok iyiydi yani. Piç nasıl eğleniyorum onu izlerken. Sek kahkaha attım lan burada. İlk yaptı ya böyle tak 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 diye. Açacağız herhalde oyunu, dur bak. otuz dokuz gigabayt indirdim on beş dakika oynamak için ya. Neyse. Çalışsın da. Oyunun grafikleri aslında bayağı üst seviye. O yüzden ben şey dedim. Ya oyunun max performans grafiklerine bir göz atarsanız hayvanlaştırmışlar oyunu yani. İnternet yüz ya burada. Yeni eve geçince ama beş yüz bağlatacağım. Çünkü yani yüz internet yirmi dokuz euro. beş yüz internet otuz dokuz euro. Yani ne fark eder? on euro için beş kat hızdan mı vazgeçer? Biz görmemişiz abi öyle hızları. Ver bana ver. on eurosunu bırak. İki tane şey yemeyiz. beş yüz hızla bir ay gezeriz yani. Devam et diyor. Ha, yüklemiş. Dur bakalım. Yanmazsa alet.
Hello, folks. This is Bill Corwin on Radio Free Earth with the news. In the ongoing Tunguska offensive, E D F troops are being pushed back further toward Irkutsk. Meanwhile, we're four weeks into the occupation of France, and we're starting to get reports of local resistance cells reestablishing communications with the E D F.
I was going to be a vidcaster on Alpha Centauri. I had it all planned out. I even had the equipment.
I was a cook. Nothing fancy. I just like to cook.
Did I want to be a soldier? Fuck no. I could have been a wrestler. Or a porn star.
Bu ne ya?
Or both.
I studied frogs. Frogs are amazing creatures. I told them there was something out there, but no one believed me.
Bir on euro da ben vereyim. Sen önce bir bej al lan damval.
You know what's funny? I used to be a pacifist.
Bir on euro da ben vereyim.
The truth is, they don't care about who we used to be or what we wanted to do.
Aha.
To them, we're just slaves. But if they thought this was gonna be easy, they came to the wrong fucking planet.
Geldi reis. Full gaz. Aha yandı. Yandı bilgisayar. Of abi ne kadar çok yaratık var. Yarrağı yedik ya. Ne oluyor lan? Dur dur dur. Abi oyunun girişine bu grafiklerle yüz bin yaratık eklemişler. Siz ruh hastası mısınız? Lan geliyor lan. Lan öldüm. Ulan öldüm lan. Oha bütün silahlar var. Hayda.
Damn it. You keep Getting uglier.
Game Pass eklendi mi? Yok abi. Game Pass'te bir alakası yok bunun. Görüntü geldi mi size? Yoksa yandı mı bilgisayar? İyi, hala yayındayız. Allah nazar değmesin. Cihaz neler yapıyor? Ama bir yanık kokusu geldi. Bu yaratıklar hep aynı zaten. Serious Sam eski külliyatında da hiç değişmiyor. iki bin senesinden beri aynı tipler geliyor. Zaten böyle hani dalgasına, eğlencesine bir oyun oldu, oldu hep. Game Pass'e eklenir mi bilmiyorum. Öyle bir şey de- dedi mi? Xbox konferansında gösterildi mi bu? Devolver'da gösterildi. Adının hakkını vermeyen. doksan iki saat önce. Oha. Ne oluyor abi?
Good morning, ladies and gentlemen. I'll be your air support for today. We're expecting sunny weather with occasional bursts of gunfire. Please remember to review your mission briefings before disembarking. On behalf of the Earth Defense Force, I wish you a pleasant stay in Rome.
Evet, evet, dalga geçmek için yapıyorlar zaten bilerek.
So we're gonna rendezvous with a priest.
Yep.
Because he knows where to find the Ark of the Covenant.
Yep.
Which contains the Holy Grail.
Yep.
Which is an alien artifact.
Yep.
So we have to go to the Vatican.
Yep.
Uh...
That's triple A, rookie. Get used to it.
I don't know. This is some Da Vinci Code shit, man.
Huh.
You don't like the Da Vinci Code, Sam?
Nah.
Her şey sonradan renderlanıyor ya bende.
Why not? Some good theories in there.
Bir de en düşük kalitede şu an düşün.
No literary merit.
So, um, uh, who's your favorite writer?
Uh, Philip K. Dick, I guess.
Philip K. Dick?
Wait, Sam reads books?
Aha.
Guys, guys, you got incoming.
Aha neler geldi.
Michael Bay. Girişe bak ya. Hiçbir şey olmamış. Çizik bile almamış bak.
Sam? Anyone?
I'm here.
What's happening?
We got hit hard. Convoy's FUBAR. Gotta regroup and get out of here, or get out of here and regroup, whatever.
Mevta.
Casualties?
Ya adamı görünce gülme geliyor bana.
Driver's dead, rookies.
I'm alive, I think.
Hiçbir şey olmamış mı abi?
So, rookie, what's your name?
Altı yok değil mi adamın?
Kenneth, sir.
All right, Kenny, relax. We're gonna kill us some aliens.
Bak şimdi bir şey olacak ona.
Did you miss me?
Aha geldi. Oha direkt roket atıyorlar.
'Cause I didn't miss you.
Sir, um, I think my gun broke.
Don't worry, kid, I got this covered.
Üstümüze eliyle koşan adamlar yok mu? Kafası elinde, bir elinde de bombası olan, kafası olmayan adamlar koşuyordu. Sensitivity beş falan galiba şu an. Yok ben yüksek D P I oynuyorum da. Buradan kısıyorum. Yüksek D P I, düşük sensitivity.
Uh, sir, these Octanian Harvester Leviathans are a lot bigger than I imagined.
Bu ne lan?
It's not the size, kid, it's how you use it. I once killed a clear with a nail clipper.
Bak.
These things, are they...
Yep, the processed. Humans turned into cannon fodder for mental sport. Cute, aren't they?
How, how can we help them?
Apply bullets as needed.
Boş boş adam vurma oyunu ya. O ne lan? Füze geçti. Kaşımın üstünden.
Can. Bağırarak koşan adamlar ne zaman gelecek ya? Onlar gelince tamam tatmin olduk deriz. Şu anda ne kadar G P U kullanıyor? doksan. C P U'dan da bir o kadar. Dur bakayım biraz zorlayalım beni. Oha menü bile <laughs> değişti. Biraz daha iyi oldu sanki. Aha shotgun.
Oh, yeah.
I could really use a gun.
Copy that, but this is a toy for big boys.
Ay arada takılıyor. Ha yok save almış. Kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Çömmüşsün oraya. Oha. Oha. Lan. Ne oluyor abi? Sıfır ciddiyet oynuyor. Şu an yüzde doksan on. Geliyor geliyor.
Now, you can also take out a Gnaar with your bare hands, but for larger groups, go for a shotgun or assault rifle.
If I had a gun.
Vermiyor ya.
Any gun.
Vermiyor hiç silah. Oha o ne? Oh. Kustu mu sıçtı mı belli değil ya. Oğlum dur ayakta ayak altında gezme.
And remember, kid, belchers explode, so stay clear of their barf radius.
Barf radius?
Look, it's not a scientific term, but it works for me.
Oğlum gitme. Şunu nereden alacağız ya?
According to the briefing, we should head this way.
E tamam dur lan. Aks hoş geldin. G P U sıcaklığını kontrol et istersen sıkıntıya gelmesin. Ee, çok sıcak. <coughs> Bence e, bizim için yeterli. Bizim için yeterli. <laughs> Drop var mı sizde diyor. Lan laptop yanmış, haberim yok. E, yeterli bence. yetmiş beş derece mi? yetmiş beş mi? Yani neredeyse su kaynatabilecekmiş. Öyle söyleyeyim. Bir sakinlesin dur. Oyundan çıktım direkt. doksan civarındaydı. Bir de laptopu normalde ben havada tutuyorum şeyde, panelde. Şimdi burada geçici kaldığım için o paneli falan kurmadım. Sadece altındaki ekstra fan panelinin şöyle bir kaldırttım.